Şuna bak ya. Kahraman oldu başımıza.
Yusuf beni istiyor.
Annesini kaybetmiş bir çocuğa yaptığın şeye bak. Bu mu senin korumacılığın? Bu mu senin sevgin?
Bir kar topunu bir dağın tepesinden bırakırsın. Küçüktür. Zararsızdır. Ama tepeden inene kadar çığ olur.
Dinle beni.
Yusuf daha 4,5 yaşında, çok küçük. Allah rızası için bir şey biliyorsan söyle. Yusuf!
İndiği araç frigorifik. Şu dondurucusu olanlardan.
Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Fragmanımıza geçmeden önce Emanet dizisine destek olmak isteyenler aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Ve ayrıca Emanet dizisi asla final yapmasın diyenler videomuza like atsın, sayımızı görelim. Yeni bölümde Seher'in yaşadığı sağlık sorunları moralini fazlasıyla bozuyor.